He, bu salıncağı kim yaptı sana hamağı?
Hamakı bunu.
Evet.
Sen.
Sen? Sen kim? Siz nereye geldiniz?
Buraya.
Buranın ismi ne?
Bu.
He.
Salıncak.
Salıncak. Nasıl bir salıncak bu?
Hamak. Hamak.
Hamak.
Hı.
Peki siz burada ne yapacaksınız? Ben işe gideceğim şimdi.
Sen?
Evet.
Aa.
Ben işe gideceğim, sen tek kalacaksın burada. Sen tek kalacaksın burada. Kalmaysan. Benimle işe geleceksin mi? Hı? Benimle işe geleceksin.
Hı.
Hani Yusuf nerede?
Yusuf gitti gitti.
Nereye gitti Yusuf?
Bunları o düşü.
Kimle gittiler?
Bak kakayla beraber.
Kankayla beraber gittiler, başka? Tamam, sen böyle burada kal, burada kendine uzan yat. Sen burada kal, tamam.
Sen orada oturacaksın mı?
Ben nerede oturayım?
Bak orada.
Nerede?
Bak onun içinde orada.
Tamam, ben de orada oturacağım, tamam. Sen de burada otur, tamam.
Baba, bunu burada kaldırsana.
Neyi kaldırayım?
Beni.
<laughs> Seni kaldırayım.
Bak.
Aha, bunlar düşmüş. Tamam, dur ben. Oh, şimdi bak kafanı. Ha. Oldu.
Oldu.
Tamam. Güzel mi salon hamak? Hamak güzel mi? Hamak güzel olmuş mu? He.
Baba, bunları neden koydun bunları?
Neyi nereden koydun?
Bunları, çubukları.
Çubukları gittim oradan aldım ya.
Neden koydun diyor.
Neden koydum?
Bak bunları.
E tamam, bunları bıraktım, hamak yaptım. Şimdi bunları çıkartsam hamağım bozulacak.
Bunu çıkarsam iyi olur.
E bunu çıkarsa ne bu sefer hamak bozulacak.
Yaparsa iyi olur.
E bu sefer hamağım bozulacak. Ben de biliyorum iyi olurdu da. Ama hamağım bozulacak.
Bunu çıkartayım iyi olur.
Evet arkadaşlar, doğal hamak.
Bunun içinde su yok.
Doğal hamak değil mi bu? Ormanlığın içinde hamak yaptık biz Yakup'a. He? Değil.
Baba.
Efendim baba.
Bu çekimi bunların içine.
Terliklerim burada, terliklerim burada.
Baba.
Tamam baba.
Bu içinde su yok.
E, suyu ne yapacaksın?
Bunların içine su aldım. Bunun içine.
Sen abini bıraktın, niye geldin?
İşin Yusuf gelecek, senin hamağını da alacak.
Niye?
Evet.
Takımı böyle ana bunları açarım. Kafasına bunları açarım çok güzel.
Niye abin kafasına atacaksın anneciğim?
Bunu böyle ben bunları hepsini havuza atarım.
Hmm. <clears throat> Uykun geliyor mu? Uyu biraz içinde.
Bunun içinde.
Hı hı. Neden?
Bu kim?
Sopa.
Tamam.
Evet.